Ey yo YouTube, gün on dokuz satranç oynuyorum, gelişiyorum. Geç gelen bir video olacak bu gece için. Salon modumuzu aldık. Yani şarjım yüzde on sekiz, ayıptır söylemesi. O şartlarda bir video çekmeye çalışıyoruz. İnşallah sıkıntısız bir şekilde çekebiliriz. Sonra şunu oynamayı düşünüyorum. Anane. Çok kötü oldu bu. Bunu alırsak bunu yapacak. Baba, biz bunu nasıl kaçırdık? Şunu yapsam ne yapacak? Peki. Mesela yani. Mat istiyoruz. Yani bir an çok olumsuz olacak diye düşünmüştüm ama herhalde şunu yaparsa en mantıklı şey herhalde şunu yapması. Şöyle yaparız. Veya şöyle yaparız daha doğrusu. Alırsa buraya geçeriz. Veya alırsa böyle yaparız. Daha iyi. Evet, kaçacağını geri düşünmemiştim. Neyse, çok kötü durumda olacağımızı düşünmüyorum. Hmm, şunu yapalım. Hmm, bence ha, o da mantıklı tabii.
Bir tane daha yaparsa bir tane daha oynatırız. Buraya gelemiyor. Şunu olduğu için. Bir piyon geride kalmak biraz üzdü yani. Çok gereksiz bir şekilde ama evet, bunu bekliyorduk. Şu piyonu alıp belki şey yapabilirim sonra. Fili bir adım geriye çekebilirim ama şu an değil. Ya. Önceliğim galiba kısa rok yapmak olacak. Şu atın hareket ettiği senaryo. Şunu oynasak mı ya? Güzel olabilir gibi geldi açıkçası. Bir bakalım adamın hamlesine. Gerek yoktu Belhanda. Böyle yapıp böyle yaparız olmadı. Çok mu hamle kaybı olur bilmiyorum ama o düşündüğüm şeyi gerçekleştirme, sonra şunun işte şu şu sonra şu. İlk tabii bunu yapmak gerekiyor. Ee, D dörde gelip alırsak alacağız. Sonra bura açık kalacak ama tabii kaleyle engelleme şeyi yüksek. Şimdi şuraya geleceğiz. Ya ilk niye o hamleyi yaptım? Dur bakalım. Şuraya gelip şurayı tehdit edelim. Yani İlk kardeşim bir so Aa, hmm. Bunu alırız. O bunu alırsa Şunu oynayacağız abi. Bunu oynarsak buraya kaçabiliyor. Oraya kaçarsa ne yapıyoruz ya? Bir şey yapamıyoruz. Neyse bir şey buluruz. Ne yapacağını öncelikle bir karar versin de o. Şu an avantajlıyız gibi. Şu da var ayrıca yani. Onu da görmezden gelemeyiz. Şu an var ya, adam şok içerisinde yani. Büyük patlattık adamı. Ne yaparsa böyle yapacak. Ya biz bunu alırsak böyle kaçacak. Neyse bir tane patlatalım yani bir şey. Olmaz. Şuraya geleceğini görebiliyoruz. Açık bir şekilde. Muhtemelen şöyle bir hamle yapacak. Beklediğimiz gibi. Hmm, şöyle yapıp dur bakayım. En kötü şuraya kaçabiliyoruz zaten de.
İlginç yani, neler yaptığımı şu an ben de bilmiyorum. Ya, aklımda bir fikir var ama yani kazanırsak süreden kazanacağız ihtimali daha yüksek adeta. Bunu yapması beni biraz korkutuyor. Bunu yaparsa bunu yapsak. Şöyle aldığımda en azından belki o karelere inebilir miyiz? Şunu patlatmak istiyorum yani açıkçası. Ama o benim işime yarayacak mı emin değilim ya. Bunu alırsak şöyle gelecek. Kafamda deli sorular. Veya veziri artık daha aktif bir role bürümek isteyebilir gibi düşünüyorum. İlginç. İlginç bir hamle. Yalan yok. Şuraya geçelim. Beklediğimiz oldu. Şurada boş bu arada. Hmm, yani şöyle bir şey yapalım. Bakalım nasıl reaksiyon verecek.
Ben buna bir sızma e, iyi kaldım mı emin değilim ya şu an. Ha, ben de böyle bir cevap veririm sana işte o zaman. Şimdi bura boş. Burada boş. Bura boş ama yani bu da her an tehdit altında. O ne yapabilir? Buraya gelirse gelmez ya herhalde. Veya şunu oynayıp avantajlı duruma geçebiliriz gibi geliyor ya sanki. Adam bunu bırakacak muhtemelen çünkü. Böyle bir hamle yapar mı acaba? Hmm. Böyle yapıp şuraya veya şuraya gitme düşüncesi var şu anlık. Şöyle geçelim. Onun çok bir hamlesi yok sanki. Hmm. Biraz düşünmek istiyorum. Böyle yaparsak böyle yapacak. Böyle yaparsak şuna. Abi bu riski alsam mı ya? otuz saniyesi var. Alıyorum ya abi. Riskle kazanırsın bazen.
Şunu patlatamaz ama. Şimdi ben buna gelsem ne yapacaksın? Güzel. Şunu patlatsam, dur. Şimdi şuralara gidemiyor. Bu şahmat olması lazım. İşte bu. İşte bu. Mükemmel oyun. Mükemmel oyun. Mükemmel oyun. Adam şoka uğradı. Yüzde <laughs> mükemmel oyun değil. Allah. Ha, bunu patlatsak, bunu patlatacağız. Sonra eşitlenecek. Evet, buralar yesem daha iyi diyor. Zaten. Abi bir piyon geride kalarak bu kadar geriye düşmek normal mi ya? Direkt bunu yeseydin dedi. Evet, yiyebilirdim gerçekten. Böyle olunca eşitleniyor oyun. Ben gittim böyle saçma sapan fikirlerin arkasını... Aa, abi ben bunu nasıl kaçırdım ya? Hiç beğenmemiş hamlelerim ya. O kadar mı kötüydü be oğlum? Durmadan o geriye gitseydin demiş ya. İlk geri gittiğimde ne oluyormuş acaba? Şöyle değil de. Şu ne kazandırıyor bana?
Hmm. Evet. Hep o fikir var zaten, söyledim de şu arkaya kaçma şeyi de kendime hep daha. Aa, bu direkt şahmat mı yapıyormuş? Böyle. E, ilginç. Neyse. Hmm. Adam bu hamleyi de yapmasa yani. Şuraya yapsa boku yemişiz. Şuraya yapması en mantıklısı herhalde. Bunu alırdık. O bunu alsa şah çekeceğiz. Şah çekeceğiz. Buradan tabii ki avantajımız varmış ama sonra ben olsam mesela buraya giderdim. O da buraya gitti mi? Böyle böyle şah çekse, buraya gitse ne oluyor mesela? Ben buraya gidiyorum. O bunu yapsa, ben bunu yapsam, o bunu yapsa böyle saçma bir şey olurdu. Böyle olsa böyle olur. Böyle olsa bu ne ki ya? Neyse, ilginç. İzlediğiniz için teşekkürler. Hatalarla dolu bir mücadele. Ama kazanan yine biz olduk. bin altmış dokuz reytingi kadar çıktık. Bir ilk hedefimiz olan bin yüze günden güne yaklaşıyoruz. Herhalde dört maç win streak oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Zaten buraya kadar geldiyseniz iyi seyirler demeye gerek yoktu ama neyse. Böyle bir kapanış yapalım.